Kamuoyunu bu konuya yönlendirmesi.
Elmalı şeker paketi. Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekili Alim Işık, demokratikleşme paketine ilişkin bu paket maalesef demokrasi gibi çok yüce bir kavramın küçültülerek içine bazı zehirlerin şırınga edilip üstünün de şekerle kaplandığı bir elmalı şeker paketidir. Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekili Alim Işık, demokratikleşme paketi ile ilgili yıkım projesinin bir başka aşaması olduğunu zaten biliyorduk. Nitekim bizim bu düşüncelerimizi Sayın Başbakan da doğrulamış oldu dedi. Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekili Alim Işık, açıklanan demokratikleşme paketini değerlendirdi. Paketteki maddelerin kendileri için sürpriz olmadığını söyleyen Işık, yıkım projesinin bir başka aşaması olduğunu zaten biliyorduk. Nitekim bizim bu düşüncelerimizi Sayın Başbakan da doğrulamış oldu diye konuştu. Siyasi partilere eş başkanlık uygulaması ile ilgili zaten bu PKK'nın siyasi uzantısı olarak siyaset yapan BDP'nin uygulamasıydı. PKK'nın da kendi yönetiminde uyguladığı bir uygulamaydı. PKK ve BDP'nin şimdiye kadar uyguladığı bir düzenlemeyi yasallaştırmış olacaksınız. Bununla kimin hangi sorununu çözüyorsunuz şeklinde konuştu. Öcalan'ın siyasete girmesinin önünü mü açıyorsunuz? Işık şöyle devam etti. Siyasi partilere üyelik engelini kaldırdığını ifade ediyor. Bu üyelik engelliğinde terörle mücadelede hüküm giymiş, terörist olarak bu ülkenin birlik ve bütünlüğüne göz dikmiş insanların da siyasete katılmasının önünü mü açıyorsunuz? Dolayısıyla İmralı'da yatan terör elebaşının ileriki aşamalarda serbest kalması halinde onun siyasete girmesinin önünü mü açıyorsunuz? Bazı harflerin kullanımına serbestlik getirdik dedi. Bu harfler bazen PKK'nın şimdiye kadar talepleri içinde yer alıyordu. Bunlar içinde Q, X ve W harflerinin Kürtçe isimlerde yer almasından dolayı sıkıntı vardı. Gerek köy isimlerinin değiştirilmesinde, gerekse doğan çocuklara verilecek isimlerde bu harfler kullanılamıyordu. Bununla Türk milletinin sorununu mu çözdünüz? 76 milyonun hangisinin karnını doyurdunuz? Eğitim sisteminde birliği bozacak bir uygulama. Özel okullarda farklı dil ve lehçelerde eğitimin önünün açılması konusunda Işık, bu Sayın Başbakan'ın özellikle 11 yıldır tek başına Türkiye'yi yönettiği dönemlerde PKK'nın talebi olan ana dilde eğitim hakkının verilmesine yönelik bir uygulamadır. Kimseyi kandırmaya çalışmasın. Bugün özel okullarda başlayan bir uygulamanın yarın devlet okullarında başlamayacağının hiçbir garantisi yoktur. Kaldı ki Sayın Başbakan bu açılımlar devam edecek dedi. Bunun arkasından gelecek olan odur. Bu eğitim sisteminde birliği bozacak bir uygulama olacaktır ifadesini kullandı. Köy, il ve ilçe isimlerinin değiştirilmesinin de PKK'nın talebi olduğunu söyledi. Zehirli maddeler arasına serpiştirilmiş hoş gelen sözler. Nevşehir Üniversitesi'nin isminin Hacı Bektaş Veli olarak değiştirilmesinde bugüne kadar herhangi bir sıkıntı bulunmadığını kaydeden Işık, getirdiler, hayır mı dendi? Hacı Bektaş Veli hepimizin değeridir. Bu zehirli maddeler arasına serpiştirilmiş, bize de hoş gelen sözden başka bir şey değildir şeklinde konuştu.
Öğrenci andının kaldırılması. Işık, ilkokullardan öğrenci andının kaldırılması konusunda PKK ve BDP'nin şimdiye kadar AK Parti'ye dayattığı önemli bir konuydu. Onu da yerine getirmiş oldu. Özellikle bu maddeler Milliyetçi Hareket Partisi açısından Türk milletinin bölünmez bütünlüğünü endişeye sokacak, bin yıllık kardeşliği parçalayacak maddelerdir. Buna karşı direncimiz devam edecektir dedi. Kamuda başörtüsüne özgürlük. Başörtüsünün kamu kurum ve kuruluşlarında serbest bırakılmasını Milliyetçi Hareket Partisi'nin baştan beri savunduğunu kaydeden Işık, bundan memnuniyet duyuyoruz ifadesini kullandı.
Hiçbir zaman Türk'üm, doğruyum, çalışkanım cümlesine dokunulmadı. Şimdi Sayın Başbakan bu andı kaldırarak artık bizim okula yeni adımını atmış. Her sabah ya da haftada bir gün bu andı onurla söyleyen Türk milletinin değerli çocuklarına bunu çok görmüştür. Kendisine hayırlı olsun. Ama Türk milletinin hayırlı olmayacağını herkesin iyi bilmesi lazım. PKK'nın şu ana kadar isteyip de henüz daha cevap bulamadığı birkaç konu daha vardır. Abdullah Öcalan'ın serbest bırakılıp siyasete girmesi, daha sonra da özellik federasyon tanımı altında Kürdistan hayalinin gerçekleştirilmesidir. Zaten BDP eş başkanı 2 gün önce Sayın Başbakan'a bu paketi eleştirirken söyledi. Kürdistan adı da kullanılacak mı? Artık biz Kürdistan olarak rahat rahat söylemlerimizi dile getirebilecek miyiz diye kendisi sordu zaten.
Evet.
Bunun arkasından gelen Birleşik Bağımsız Kürdistan hayaline yönelik adımların atılmasıdır. Sayın Başbakan anladığım kadarıyla farklı bir psikoloji içerisinde artık partisinin kamuoyunda ciddi oy kaybını da gördükten sonra yeniden siyaset sahnesinde nasıl yer alabilirim, bundan sonraki hayatımı nasıl sıkıntı duymadan geçirebilirimin endişesi içerisinde bu paket hazırlanmıştır. Bu paket Sayın Başbakan'ın da içine sinmemiştir. Hele hele AKP'ye oy veren çok değerli vatandaşlarımızın hiçbirisinin içine sinmeyecektir.